Yasal uyarımızı okuyalım. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. İnceleyeceğimiz ise e, Kboru, e, Kuzeyboru hissesi. Şimdi bu hissede de yine e, diğer hisselerde olduğu gibi e, bir taban oluşumu arayışında var. E, arayışı var. Şimdi e, bunu nereden anlıyoruz? Özellikle bakın şurada dört tane mum var. E, bu mumların e, sırasıyla kırmızı, yeşil, kırmızı ve yeşil şeklinde yan yana oluştuğunu görüyoruz bakın. Özellikle alt kısımlar e, neredeyse birbirine e, aynı hizada. E, tabii ki biraz hani atnalı durum formasyonuna benziyor. Ee, özellikle birinci ve dördüncü mumlar biraz, özellikle birinci mum biraz daha uzun olsaydı tam bir atnalı olacaktı ama önemli değil. Ee, ama net bir şekilde şurada bir e, taban oluşumu var, görebiliyorum yani. Şimdi e, burada şunu düşünebilirsiniz ya, işte şurada bir hemen aslında e, yutan e, boğa formasyonu oluşabilirdi. Özellikle bakın kırmızı kapsayan bir yeşil mum hemen ertesinde yirmi sekiz Mart Perşembe günü hemen yukarı doğru atıp e, bir boğa formasyonuyla birlikte yukarı doğru gidebilirdi. Ama e, özellikle bu tarz sert düşüşlerde ortalamaların çok altında kalıyor hisseler. Özellikle bakın siyah çizgi olan on üç günlük yüz yirmi lirada, yüz yirmi yetmişte, otuz dört günlükte yüz yirmi altı lirada. O, ondan dolayı da e, bu, bu tarz düşüşlerde bu hisselerin bu ortalamaları bir anda yukarı kırması kolay olmuyor. E, ve bu tarz böyle e, geri çekilmeler, e, yani dirence takılmalar gayet normal. E, ama özellikle cuma günkü oluşan şu yeşil mum, kırmızıdan sonra oluşan şu yeşil mum, hani buranın bize artık e, dip oluşturduğunu söylüyor. E, yani bu da ne anlama geliyor? Şöyle bakın. Şu kısım bize dip oluşturuyor. Bu da ne anlama geliyor? yüz sekiz on, e, yüz on dokuz yirmi şu an mesela yüz sekiz on e, altında kapanmadığı sürece bu da bize e, düşüş olarak yüzde sekiz, yüzde dokuz, yüzde on civarı bir şey yapıyor. Yani yüzde on e, alta gelmediği sürece, yüzde ondan fazla düşmediği sürece e, bu hissenin artık e, buralarda yüz sekizli fiyatta taban oluşturduğunu ve e, yükseliş içinde yüz yirmi beş lira üzerine atması gerekti. Özellikle mavi çizgide yavaş yavaş oraya doğru yaklaşacak. Şu an yüz yirmi altı lirada bakın. Nasıl düşerken e, Siyahı çizdikten, e, siyahı aşağı doğru kırdıktan sonra on üç günde aşağı kırdıktan sonra maviye doğru bir düşüş gelir. Oradan tekrar tepki ve daha sonra tekrar e, kırmak isterse maviyi aşağı doğru salınabileceğini söylediysek, şimdi de e, ilk aşamada siyahı kıracak. Siyah da yüz yirmi liralarda kırılır. yüz yirmi elli fiyatlarda kırılır. Daha sonra maviyi kıracak. Yani o da yüz yirmi altı. Bunlar bizim için önemli seviyeler. Ee, şu an kapattığı seviye yirmi günlük hareketli ortalama bakın. Ee, pardon, elli günlük hareketli ortalamada e, mavi olan tam o seviyede yüz on sekiz yetmiş, yüz on dokuz yirmi, hatta biraz da üzerinde kapatmış. Bu gayet iyi. E, kapanışın e, elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde olması gayet iyi. Evet, pivot seviyelerine bakacak olursak e, ilk aşamada dediğim gibi e, mavi çizgi geçildikten sonra yüz yirmi altı lira geçildikten sonra yüz otuz iki lira e, bizi karşılayacak gibi duruyor. Ama tabii şu an ay kapanışı olacak otuz bir e, Mart geçildiği için e, bir Nisan olacak pazartesi günü. Dolayısıyla bu seviyelerde değişecek ama biz şimdilik o yüz otuz iki lirayı söyleyelim. Muhtemelen yine yüz otuz ikiye yakın bir yerde direnç oluşacaktır diye düşünüyorum. Şu siyah olan e, pivot da yüz altmış dörtte aşağı doğru muhtemelen gelecek. E, ay kapanışı olduğu için şu an bunları net olarak göremiyoruz. Çünkü bakın artık son kısma doğru gelmiş. E, bu da aslında ay, ay içerisinde e, bu hisse düştüğünden dolayı bakın bir aylık şöyle baktığınızda bir aylık bir düşüş var. Daha öncesi hep yeşil yeşil. Şimdi e, kırmızı bir mum var. E, bu ayın yeşil mum olması bizim açımızdan önemli olacak. Hani e, bir anda yüz altmışlı fiyatlara gelmesi kolay olmayacak ama özellikle şu mumun ortalarına doğru gelebilirse bu ay, e, Nisan ayı içerisinde yani yüz kırklı fiyatlara gelebilirse e, Mayıs ayı, Haziran ayı gibi tekrar e, yüz altmışlı fiyatlara çıkabileceğini düşünüyorum. Haftalıkta da e, bakın ilk defa yeşil mum var. dört hafta aradan sonra bir yeşil mum, e, bu da gayet olumlu. E, haftayı yeşil mumla kapatmışız e, ve siyah e, şuradaki on üç gün, on üç haftalık ortalama olan yüz on liradan da üzerinde kapanış var gelmiş. Bu da gayet iyi e, bizim açımızdan. Yani kısaca artık bu hisse e, taban oluşunu tamamlıyor. C M'yi bakın ne kadar düşmüş. Eksi sıfır elliler e, ve artık Perşembe günü aslında en dip seviye görmüş C M'de. Bu da dip oluşumunun bize habercisi. E, R S I'da kırk beş bence gayet iyi.
kırk beş olması kırk ikiymiş bakın burada. kırk beş, şimdi şuradaki yeşil mumda mesela kırk ikiymiş. Ama e, kapanış biraz daha yukarıda olmasına rağmen burada yüz on dokuzmuş. Burada yüz on dokuz yirmi. R S I biraz daha yükselmiş. Bu da aslında bize pozitif e, uyumsuzluğu gösteriyor. Çünkü R S I yukarı gitmiş. E, gerçi e, R S I kırk ikiden şöyle baktığımızda kırk ikiden kaça çıkmış? kırk beşe çıkmış. Yani e, tam uyumsuzlukta diyemeyiz ama e, bir R S I'de yukarı doğru bir dönüş var. En azından bir negatif uyumsuzluk yok. Yani yükselişi destekliyor e, R S I. E, bir problem gözükmüyor. O da yukarı doğru dönmüş. Evet, bu hisse hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.